Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Olah serileri 1'in başarımlarının nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu serinin iki başarımı da günlük görevler ile yapılıyor. Hadi başlayalım. İlk başarımı yapabilmek için günlük görevlere Talk to Elamask görevinin gelmesi gerekiyor. Doğru görev olup olmadığını teyit etmek için haritaları açın ve göreve tıklayıp buradaki yazıya bakın. Bu görev gelince Elamask ile konuşarak görevi başlatın ve görevi takip edin. Elamask ve Hilichurl'un konuşması bitince Elamask ile tekrar konuşarak Odomu başarımını tamamlayabilirsiniz. İkinci başarım için yine günlük görevlere Talk to Elamask görevinin gelmesi gerekiyor. Bu sefer ayrıntılarında bu gördüğünüz yazı olmalı. Bu görev gelince Elamask ile konuşun. Ardından karşıdaki Hilichurl'ların yanına giderek onlarla konuşun. Bu başarımı tamamlanabilmesi için size gösterdiğim sırayla Hilichurl'larla konuşun. Eğer yanlış bir yazıya tıklarsanız tekrar bu görevin gelmesi için beklemek zorunda kalırsınız. Konuşmanın ardından tekrar Elamask'ın yanına gidin ve onunla konuşun. Eğer bir hata yapmadıysanız Yo dala başarımı tamamlanacaktır. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Daha fazla normal başarım ve gizli başarım nasıl yapıldığını öğrenmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.